Tabii şimdi içinde bulunduğumuz durumu düşünecek olursak yine bir enerji krizinin tam ortasındayız. Dolayısıyla neler yapılabileceğini ve çözüm yollarını bulabilmemiz için bu konuları tartışmamız lazım. Bu tartışma ortamını bile yaratıyor olması çok önemli. Ee, ilginç bir anekdot da anlatayım. Ee, lityum pil teknolojilerinin, aslında lityum pilin keşfi de bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yaşadığımız enerji krizine bağlı. Dolayısıyla ilginç bir tesadüf. Yine bir enerji krizinin tam ortasındayız. Tabii krizler Çince'de biliyorsunuz aynı zamanda fırsat anlamına geliyor. Dolayısıyla hem bir krizin ortasındayız hem büyük bir fırsatın başlangıcındayız. Burada da enerji depolama sistemleri, alternatif kaynaklar ve döngüsel ekonomi bütün dünyada tartışılan bir konu ve Türkiye'de de bunun tartışılıyor olması benim için oldukça faydalı, ülke için de oldukça faydalı. Ben bu yatırımı çok önemli görüyorum. Neden önemli? Birinci öncelik, çünkü genelde bizim ülkemizde bu tip teknolojiler, lityum pil teknolojileri gibi bu tip teknolojik şeylerin ulaşılamaz şeyler olduğu görülüyor. Sanki çok zor, imkansız ve Türk sanki bizde bir tabiri caizse bir aşağılık kompleksiymiş gibi, biz yapamayızmış bir algı var. Bu algının yıkılması anlamında bir ilk, bir ilk gerçekleştiriyor. Aslında biz de çok şeyler başarabiliriz. Ben bunun sadece küçük bir adım olduğunu düşünüyorum ve dolayısıyla çok daha büyük bir dalganın ilk başlangıcı, bunun da Aspilsan'ın atmış olması büyük bir gurur verici açıkçası. Şimdi ilginç birçok şey konuşuluyor. Fakat hidrojenden tutun enerji depolama kaynaklarına kadar, yenilenebilir enerji kaynaklarına kadar Türkiye'nin inanılmaz bir potansiyeli var. Dolayısıyla Türkiye bu aşamada ne yapacak? Ve Türkiye'nin en büyük problemi bildiğiniz gibi aslında enerji. Çünkü yıllık özellikle enerjiye dayalı dış ticaret hacmimiz altmış milyar dolarları geçiyor. Dolayısıyla Türkiye'nin de, çünkü Antalya gibi güney kıyılarımızı düşünürseniz inanılmaz bir güneş potansiyelimiz var. Kuzey kıyılarımızda rüzgar potansiyelimiz var. Hiç aynı batı şekilde, batı kıyılarımızda da aynı şekilde. Ve bunu örneğin bu enerji depolama sistemleriyle destekleyerek makro bir strateji çerçevesinde ortaya koyarsak bunu yapacak kaynaklarımız da var, konuştuk panellerde. Dolayısıyla Türkiye'nin aslında orta ve uzun dönemde kesinlikle dışa tam bağımsız, kendi kendine yeter bir ülke haline getirmemiz mümkün. Bu kapsamda bunları burada tartışmak, ele almak da ayrıca faydalı oldu diye düşünüyorum.